Merhaba, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hiç kimseyi bekletmeden 10 tane kart açıyorum. Bu aşk falı Katina, tamam mı? Öncelikle koçlarla başlıyorum. Evet sevgili koçlar. Katina için aşk falınızı açıyorum. Şimdi burada evet biraz boşlukta olduğunuzu, sevgilinizle ilgili duacı olduğunuzu ve aranıza birinin girdiğini görüyorum. İlişki ne olmuş? İlişki biraz zedelenmiş, biraz tartışmalar, biraz problemler ve örtüp beklettiğiniz bir ilişki bu. Onu çok özlemişsiniz ve çok duacısınız. Aşk yükselişinizi şu şekilde söyleyebilirim. 19 gün sonra aşk yükselişiniz var. Bir aracı vasıtasıyla sevgilinizden haber alabilirsiniz. Bir mesaj gelebilir. Bunun için de çok sevineceksiniz. Şimdi sevgilim beni özledi mi sorusunu soracağınızı biliyorum. Evet, sevgiliniz de sizi özlemiş ama inat gidiyorsunuz. Siz de onu özlemişsiniz. Ayrıca yeni sevgilisi olacak arkadaşlarımız var. Bunu öncelikle şu şekilde söylemek istiyorum. Bir arkadaş vasıtasıyla tanıştırılabilirsiniz ve o kişiye de aşık olabilirsiniz. Yine kısa sürdü dersiniz diye biraz daha bakıyorum şu şekilde. İki kart daha çekmek istiyorum. Geçmişe dayalı diyor, esrarengiz olaylar yaşamışsınız. Bir barışıp bir ayrılıyormuşsunuz. Biraz süreç, biraz zamana ihtiyacınız var ama hayatınızda aşkla ilgili birçok şey değişecek. Evet, fazla bekletmeden biraz karıştırdıktan sonra hemen boğaların Katina aşk falına bakıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada açar açmaz yeni başlangıç yaptığınız aşk ilişkinizde büyük mutluluk yaşayacaksınız diyor. Yani yeni kişilere fırsat verin. Öncelikle bunu söylüyor. Biraz sevgilinizin, partnerinizin ayrıldığınız yalanlarını yakalamışsınız. Ondan ayrılınca kendinizi çok yalnız hissetmişsiniz. Zorlu dönemler olmuş ve olmakta da. Yalnız şeytani bir insan, ara bozucu insan var. Ona karşı dikkat edin derim. Ama hem burada hem burada yeni aşkı temsil ediyor. Ya tanıştınız ya tanışacaksınız. Güzel.
Burada bu Katina Aşk falında bazı arkadaşlarımıza evlilik verdi. Öncelikle bunu da söylemek istiyorum. Bir de hayatınıza lütfen tuzak ve oyunlara karşı dikkat edin. Aşkla ilgili. Herkese de çok fazla inanmayın söylenilen şeylere. Evet, ben size süreç vermek istiyorum. Çıkan zamanı söylemek istiyorum. 34 gün ve 45 gün zaman zarfı aşkla ilgili inanılmaz güzel şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen İkizler Burcu için çekiyorum. Katina aşk falınızı. Evet sevgili ikizler, çift kart geldi. Sevgili ikizler, biraz aşk ayrılığı fazla verdi. Çıkar, o dördüncü kartta da. Şimdi eski sevgiliye geri dönmeyin diyor. Yani eski sevgiliye diyor geri dönerseniz yine üzülür, yine bocalarsınız diyor. Çok uyumlu değilsiniz ama bir çekim var. Yani biliyorsunuz zor bir insan diyorsunuz ama yine de onu istiyorsunuz. Burada sizin aşkla ilgili gelişmelerinize gelince, evet size 2021'de %40 arkadaşımıza evlilik verdi. Güzel. Şimdi evli çiftler soracaklar bize niye bir şey söylemedin? Evliler hanelerinde güzel bir aşk yükselişi var. Öncelikle onu da söyleyeyim. Burada zaman olarak yine size bir süreç vermek istiyorum. 23 gün ile 57 gün içerisine lütfen bir bakın. Hayatınızda birçok adımın değiştiği zaman olarak veriyor kartlar. Evet sevgili yengeçler. Ben de yengeç burcuyum. Şimdi yengeçler için bakıyorum. Evet sevgili yengeçler. Evet. Oo, şans. Kader çarkı çok hızlı şekilde size doğru döndü. Ölçülüsünüz. Biraz içe dönük sırlarınız var aşkla ilgili. Bir 9 ile 18 gün sonra çok fazla aşk yükseliyor. Heyecan çok fazla yükseliyor. Evet. Bir ara yine barışıp tartışma var. Biraz partneriniz zor bir insan. Hep siz idare ediyorsunuz. Burada yeni doğuş kartınızı oldukça beğendim. Çok güzel.
Yani bir küsük, bir barışma, bir güzel, bir kötü. Anladınız mı? Yani bugün iyisiniz, iki gün sonra kötü, yine iyisiniz. Biraz partner zor siz. Bakın sezgileriniz zaten güçlü. Ben size zaman olarak vermek istiyorum. Burada 16 gün, 23 gün, 16-23 gün zaman zarfında iyi şeyler olacak. Sevgilinizle tanıdığınız ortak arkadaşınız bir konuda size aracı olabilir. Küs olanlara haber var. Kader çarkı hızlı döndüğü için. Evlilerde aşk doğuşu dediğim gibi bir güzel bir sönük, bir güzel bir sönük şeklinde. Evlilik biraz daha 7. ay ve 10. ayı verdi. Şimdi sevgili aslanlar, sizin için çekiyorum hemen. Evet sevgili aslanlar, size de katina falınızda şimdi boşanan çiftler gördüm burada. Ayrılık yaşayanlar, evli olup ayrılanlarda bir aldatma oyunu ve problemleri var. Eşiniz pişmanlık duyacak. Çünkü içe dönük sırları var ve çok sizi özleyip geri dönüş yapacak. Küs olanlarda özellikle bir erkek çok düşünceli görüyorum. Sevgilisini çok özlemiş ama başka bir ile geçmiş. Ani bir sürprizle yeni bir doğuş yapacak. Erkekten haber var. Özellikle de yine zaman vermek istiyorum. 25'i itibarıyla mesela 25 gün olabilir. Bu ayın sonu olabilir. Güzel bir şey. Bir de iki erkek arasında kalabilirsiniz. Bayanlar iki tane, bir geçmişe dayalı, bir yeni tanışacağınız. Yeni tanışacağınız insanın aslında çok güzel aşk konusunda. Çok düzgün bir adam olarak veriyor. Biraz sevgiliniz yalancı. Kusura bakmayın, biraz yalancı. Bazen kavga etmemek için yalan söylese de yine devam ediyor. Evet. Şimdi sıra aslanlarda. Evet aslanlar, sizin için katina falınıza bakıyorum. Şimdi aslanlarda biraz bayanlar umutsuz, akıllısınız. Biraz kaoslar yaşamışsınız. Kafanızda çok fazla aşkla ilgili soru işaretleri var. Evet, partneriniz biraz yalancı ama bazen de sizi kaybetmemek adına yapıyor. Siz çok akıllı olduğunuz için çoğu şeyin farkındasınız. Evli çiftlerde biraz sorun ve aldatmaca var.
Dargınlık olabilir. Ama yeni bir aşk ilişkisi de var. Siz iki erkek arasında kalabilirsiniz. Bayanlar, öncelikle onu söylemek istiyorum. Çünkü burada güzel bir sürprizi yakalama, sihirli değneğin dokunuşu ve yeni aşkın gelişi olarak görüyorum. Ben size zamanı şu şekilde vermek istiyorum. 54 gün içerisinde bir tünel gözüküyor. Ama daha evvelden de bu ayın 20'sinden sonra 20'si, 25'i, 26'sı gibi haberiniz ve mesajınız olacak. Ama sizin hayatınızın daha böyle tam taşların yere oturması için aşkla ilgili 54 gün gibi bir zaman görüyorum. Çünkü seçimler ve tercihler kartı var. Ani kararla aşk ilişkinizde değişiklikler olabilir. Erkekler biraz aslan erkeklerin genelde hep iş odaklı olduğu için biraz daha parayı fazla düşündükleri için aşk ikinci plana atıyorlar. Aynen burada da o şekilde verdi. Sevgileri ve duygularını çok ifade edemedikleri için partnerleri onlardan uzaklaşıyor. Burada erkekler biraz daha bayanlarla ilgilenin. Aslan erkekleri lütfen bayanlarla ilgilenin. Çünkü aşkla ilgili sonsuz ufuk kartlarınız var. Bayanlarda da erkeklerde de. Evet arkadaşlar, fazla bekletmeden hemen Başaklarla devam etmek istiyorum. Katina falında. Evet sevgili Başaklar. Sevgili Başaklar, evli çiftlerin ilişkileri oldukça güzel, aşkları oldukça güzel. Daha da yükselecek. Özellikle bu ayın sonunda daha güzel, duygulu ve coşkulu aşk ilişkisi var. Dargın çiftlere yine zaman vermek istiyorum. Geçmişin geri dönüşü diye verdi. Yani eski sevgili %90 dönecek diyor. Yine 11 ile 21 gün arasında büyük sevinciniz. Bir de 47-49 gün içerisinde zamanla her şey yerine oturacak diyor. Yeni bir teklif alacak olan bayanlar var. Yakışıklı bir erkek tarafından alacaklar. Erkek 28-32 yaş arası gibi renkli gözlü bir erkek olarak görüyorum. Burada özellikle Başak kadınların da kocalarını affetme durumu diyor. Yani kocaları biraz yalan da söyleyebilir. Biraz yalan var. Bakın bazı, yani ben hepsi için demiyorum. Bir çift, yani şöyle %40 çift Başaklarda çok mutlu gözüktü. Aşk yükselişleri var dedim ya, biraz da Başak Kadınlarında dargınlık var. Bakın affetme kartı ve erkek düştü. Yani %60'ında biraz dargınlık olabilir. Ama 45 gün zaman zarfı içerisinde hepiniz mutlu olacaksınız. Evet, tuzaklar ve oyunlar. Lütfen evli çiftler dışarıdan gelecek olan şeylere inanmayın. Ve 16 gün sonra hayatınızda sevgili Başaklar bir değişim olacak ve her şey çok güzel gidiyor. Yine Katina falında teraziler için açıyorum. Sevgili teraziler, siz erkekler sürekli bir taht, yükseliş, para, Venüs'ten etkileniyorlar. Aşk ikinci plana bırakıyorlar ama terazi kadınları da hep aşk bekliyor. Evet, şimdi kocaları terazi, kendileri terazi olanlar biraz birbirlerinden zıtlaşıyorlar gördüm. Burada ayrıca terazi Aslan Burcu, terazi Koç Burcu. Onlarda da biraz zıtlaşma, inişli çıkışlı verdi. Evet, bekar olan kızlarımız yeni bir başlangıç, yeni bir aşk olacak. Birbirinizi böyle çekeceksiniz. Evet, 38 gün evvel tartışma yaşamış olan arkadaşlarımız için söylüyorum, özellikle terazilerde. İyiye giden haberleriniz var sevgilinizle. Yine bu erkeği verdi. Evet, erkek kafasının her şeyi ölçüp biçiyor şu anda aşkla ilgili. Biraz daha terazi erkeklerine fırsat, 2 ay gibi bir fırsat vermeniz gerekecek. Çok üstüne gitmeyin derim. Şimdi, evet arkadaşlar, şimdi kovalar biraz hep arkaya kalıyor. Kovaları aldım. Sevgili kovalar sizin için. Sevgili kovalar, biraz boşluktasınız. Biraz şeytani insanlardan uzak olun. Sizin kafanızı karıştıran insanları gördüm. Umutsuzluk, kaoslar kartı. Kötü enerjileri lütfen çağırmıyoruz. Çünkü kader çarkı çok hızlı şekilde döndüğü için aniden çifte çifte gelen nasipler, kısmetler sizin de zaman olarak şu anda inzivada görüyorum. Sevgilinin gelmesiyle ilgili yalnızlık çok Şimdi burada ne çıktı? Şimdi evli çiftlerden eşleri eğer hapishane gibi bir yerde ise onları kafaya çok takmış olabilirler ama bir değişim, güzel haberleri var. Burada hapishane kartı verince o yüzden bir duraklamada kaldım. Mahkemeyle ilgili iyi sonuç alacaklar. Burada tekrar kovalar için bir değişim, yeni bir birliktelik söz konusu. Evli çiftler arasında biraz soğukluk oluşmuş ama toparlayacaklar. Aşk yükselişi üçgen açılara geçeceği için çok daha iyi olacak. Evet. Esrarengiz olaylara dikkat edin. Herkese de güvenmeyin diyorum kovalar size. Evet, şimdi yaylar için bakıyorum hemen. Sevgili yaylar. Sevgili yaylar, yeni aşk mı buldunuz siz? Bu yeni aşk birkaç aylık aşk. Güzel gidiyor şu anda ama bir tartışma yaşayıp küsüp tekrar barışmanız var. Çok uyumlu olduğunuzu düşünüyorsunuz ama uyum biraz daha %40'larda gibi verdi. Bir bayan sevgilisini affetmeye hazır. Çünkü geçmişi düşünen bir bayan diyor. Geçmişten örnek alıp hareket ediyor diyor. Ve affedecek sevgiliyi diyor. Evet. Hatta bir arkadaşı bir haber getirecek, duygulanacak, gözyaşı dökecek bu bayan. Çünkü ondan vazgeçemiyor. Kocasından, eşinden, partnerinden. Evet, hata işlediğini biliyor ama duygularına bir türlü engel olamıyor. İçinde yaşadığı ve kimseye söylemediği, ketum olarak kaldığı bir sırrı var. Bu onu üzüyor ama bence artık kafanızdan atın. Herkes hata yapabilir. Özellikle bir tatil gibi bir şey partnerinizle yaşayacaksınız. Bu size çok iyi gelecek. Baş başalık var. Evet. Şu anda sevgili oğlaklar için bakıyorum. Evet oğlaklar. Şöyle yapıyorum. Evet sevgili oğlaklar. Evet. Her şeyi ölçüp biçiyorsunuz. Ay, siz çok derinden düşünmüşsünüz yine. Burada sevgilim gelmeyecek mi düşünceniz var. Sevgiliyle birlikte bir kişi daha geliyor. Hani sevgilim gelsin derken bir kişi daha çıktım. Şimdi burada bekar olan kızlara tanıdık vasıtasıyla evlenme teklifi gelebilir. Aniden bakın, aniden bu yolda olabilir, bir mekanda olabilir. Karşılaşıp etkileşeceğiniz bir erkek çıkıyor.
Bir coşku hissedeceksiniz. İşte bu diyebileceğiniz bir erkek veriyor. Bir de bunun yanı sıra tam bu olurken arkasından tekrar geçmişe dayalı sevgilinin araması, kafanız karışacak. Bu yüzden aşk böyle hızlı bir şekilde iki kişi birden biraz tereddüte düşüyorsunuz. Aslında kalp eski sevgiliden yana ama yeni gelen de sanki eski yaraya melhem oluyor. Burada karar tabii ki size kalmış gözüküyor. Bazen inzivaya çekiliyorsunuz çünkü çok böyle bakın bakın gördünüz mü? Evet, bir aşk daha geliyor. Karar sizin tabii ki. Evet sevgili balıklar. Sevgili balıklar için çekiyorum. Evet sevgili balıklar. Şimdi burada ayrılmış olan, eşlerinden ayrılmış çocuklu bayanlar hayatlarını biraz kısıtlama altına almışlar ama kendilerini yalnız hissediyorlar. Onların 2021'de evlilikleri gözüktü. Evet, bekar kızlar, bekar erkekler için bir yurt dışı verdi. Ya yurt dışından gelme ya da yurt dışından şey yapma. Evet, yurt dışından gidip ya da yurt dışından gelme gibi bir şey yaşayabilirsiniz. Aşk yükselişiniz bakın burada çok fazla olarak gördüm. Evet balıklar. Yalnız dargın olduğunuz, ayrıldığınız sevgiliniz biraz sağlık yönünden iyi değil. Hastalanmış gözüküyor, bir tedavisi gözüküyor. O yüzden de sizi arayamıyor. Aslında sizin aramanızı da çok istiyor bu erkek. Ben biraz yüksek sesle yine konuşuyorum, ses gelmedi dersiniz diye. Siz de boşluktasınız, o da boşlukta. Şimdi ben yine bir şey söyleyeceğim. Aşkta gurur olmaz bayanlar, siz de arayabilirsiniz. Yani bu ayıp bir şey değil. Burada ikiniz de birbirinizi istediğinizi ve sevdiğinizi gördüm. Bu ayrılık biraz uzamış yani. İnat mı ettiniz, ne yaptınız? Tekrar diyor, bakın kafanıza soru işaretleriniz var aşkla ilgili ama diyor yeni başlangıç yapabilirsiniz. Bu başlangıç da sizi aşkla ilgili çok büyük mutluluğa götürecek diyor. Emin olun diyor. Ve hayat tüneliniz biraz zorlu geçmiş, yorucu geçmiş, yıpratıcı geçmiş ama vazgeçemiyorsunuz. Birbiriniz için uygunsunuz gördüm. Evet sevgili akrepler. Evet sevgili akrepler, sizin için hemen çekiyorum.
Evet. Akrepler, biraz size fazla kart çekeyim. Diyeceksiniz ki beni yine en arkaya bıraktın. Bana küseceksiniz. O yüzden sizin gönlünüzü almam gerek. Evet sevgili akrepler, üzülmeyin. Çok büyük bir aşk. Bu aşk hem de yakında 35 gün gibi bir zaman verdi. Büyük mutluluğun size doğru gelişi ve iyi giden olaylar,
Giden olaylar 48 gün hayatınızda aşkın yeni doğuşu
sonra şu evlilik teklifi ve 2021'de yüzüğünüz var. Evet, sezgilerinize güvenin. Bakın sezgileriniz gerçekten çok güçlü. Ne hissetseniz oluyor. Burada siz isteyin sadece olsun. Ama etrafınızda hep şeytani insanlar iyi gibi görünüp sizin aklınızı aşkla ilgili karıştırabiliyorlar. O yüzden bence kimseye güvenmeyin. Güzel bir bayan verdi. Bu
güzel bayan, biraz yıldızı düşük bir bayan, bir şeyleri
güzel, yani aşkla ilgili seçim. İki erkek, bir de ortadaki yeni tanıştırılacağı kişi, yani aracı ile, ama onu gördüm.
istemeyecek olarak.
Evet, örtüp beklettiği ilişkisinin artık gelmesini istiyor. Şu anda sevgilisi olanlar ise sevgilisinin tutarsızlığından çok şikayetçi, gelgitleri olan bir adam ve sizi yoruyor. Burada evli çiftler biraz
Boşlukta
kocaları biraz kafaları bir yere bağlı. Yani biraz maddi sıkıntı, aldatmaca yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama hayatınızda inanın dokunuşu ve mucizelerin olması yine 4'ü 8'i, yani 4 Ocak, 8 Ocak ve 12 Ocak arasında hayatınızda birçok şey değişecek.
bana sihirli değnek
Evet arkadaşlar,
Katina fallarımın sonuna geldim. Videoyu
beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Çünkü yine akşam çekiyorum. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur.
beğenmişsinizdir.
Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum.